Dün e, Çetin Çiftçioğlu ile ilgili bir tane e, video yayınlamıştım. O videoda e, diğer şakacıların e, çok korkunç şaka yaptıklarını dile getirmiştim. Bu başkaları tarafından yanlış anlaşılmış ve bana e, şöyle bir mail geldi. İşte işte insan e, şakadan korkar mı, o kadar mı korkaksın falan filan. Şimdi burada bir yanlış anlaşılma var. E, ben şakadan korkmuyorum. Şakazade, şakazadeye yapılan şakadan korktum. Bakın ben size şimdi bir örnek vereceğim. Şimdi iki tane moloz, moloz konuşmasını bilmiyor, iki üç cümle kuramıyor. E, şaka, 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 kamera şakası adına e, git oturmuşlar bir köşeye. Ellerinde beyzbol sopaları var. Beyzbol sopalarını biliyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi oraya e, oturmuşlar. Yani gelene gidene iyice şey şaka yapacaklar şimdi bunlar sözde. Oradan bir tane genç geçiyordu. Hemen şimdi on altı yaşında bir çocuk daha ya. Hemen onu şşt, gel lan buraya senin ayaklarını kıracağım. Gel lan buraya senin ayaklarını kıracağım falan filan. Şimdi çocuğa bunlar şey yaptılar. Ee, ciddi bir şekilde yani. Ee, çocuk da tabii e, ne olduğunu anlayamayınca korkusuna titremeye başladı. Kırayım mı lan dizlerini, kırayım mı lan ayaklarını, kırayım mı lan falan filan. Çocuk şey yapmaya başladı. Yo lütfen yapmayın falan filan dedi. Ondan sonra e, ve ben o şakazadecinin adına yani korktum. Mesela korktum diyebilirim. O çocuğa yapılan, o çocuğun yani korkusunu gördüğüm için yani e, korkulu şakalar yapıyorlar dedim. Şimdi mesela e, Çetin Çiftçioğlu ne yapıyor mesela? O da e, korkutuyor ama şöyle korkutuyor. Örneğin e, bir goril e, şeysi giy- giyiyor. E, goril e, kostümü. Goril kostümünün içinde mesela e, insanların peşinden peşinden gidiyor. Yavaş yavaş insanları korkutuyor. Böyle şeylere böyle şeylere gülerim ben. Neden gülerim? Çünkü e, o kostümün içinde insan olduğunu üç yaşında bir çocuk bile e, bilmesi lazım ama maalesef bizim milletimiz yaşını başına almış, elli altmış yaşına gelmiş, kırk elli kırk elli altmış yaşına gelmiş, o goril kostümünü görünce e, korkularından kaçıyorlar. Ona gülerim. Yani şimdi bu korku meselesini yani yanlış anlamışlar. Onun için bu videoyu yapma şeysi duydum. E, gereği duydum. Ve etraftan su sesleri gelmiştir muhakkak. Çünkü ben burada suyun kenarındayım. Size çiçekleri gösteriyorum. Ben çiçekleri çok severim. E, umarım bu korku meselesi anlaşılmıştır. Yani ben e, öyle e, şakalardan e, şakazadeye yapılan, şak, yani korkutulan şakazadelerin adına korkuyorum yani. Mesela o çocuk orada şaka mı gerçek mi bilemez. Mesela kırayım mı lan dizlerini diyor. Kırayım mı lan sopalarla mesela çocuk. Çocuk titriyor korkusundan ya. Ben isyan ediyorum. Mesela böyle şakacılara ben mahkemeye veririm. Böyle şaka olmaz. Bunlar benim için eşek şakacıdır ve umarız anlaşılmıştır durum.